Merhaba arkadaşlar, ben Kadir. Bugün sizlerle yeni bir seviyeye başlıyoruz. Bu seviyede ne olacak? Hayatta kalma modunda oynayacağız. Bu modlar eğlenceli oluyor, güzel oluyor. Ben çok seviyorum böyle modlara oynamayı, izlemeyi. Mod demeyeyim aslında da yeni böyle seviyelere. İsmini ne koyayım? Hayatta kalma da şöyle survival diyelim. Zindanlar, evet, bonus sandık. Tamam. Ve başlayalım. <clears throat> Bir an attı sandım. Atmamış. Bu bölümde ne yapacağız? Kendimize yani bu bölümlük, ilk bölümlük şöyle küçük bir kalmaya yer yapacağız. Şöyle yüklensin her yer. O ineklerin arasına düştük ama feci kastı bir an. Öldü. Ama bunları da öldürmek çok zor olacak. Of, kasıyor. Niye böyle? 30 FPS'de çekiyorum. Kasıyor. Heh, kendine geldi dünya. Öldü ha. Oh. Kaçma lan, kaçma. Lan. Gel lan buraya. Bir tane daha, iki tane daha vardı. Gel buraya. Lan Allah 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 Allah. Öl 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 öl. Sıkışmışken öl hadi öl. Böyle ineklerin arasına düşmemiz iyi oldu ya. Lan. Ya iyi oldu sana. Aha bana da iyi oldu. Düştüm öyle atladım. Öl öl öl. Heh, iyi öldün. Şimdi hemen. Oo. Şöyle.
Crafting table'ımızı da yapalım da. Ondan sonra koyun da bulmamız lazım, yatak falan yapmamız için. Zaten ilk bölümde öyle fazla şey yapmayacağız. Direkt baraka yatak bitti. Yani kısa sürmesini ümit ediyorum. 15 dakika falan civarında sürerse iyi olur. Lan toprakmış o. <coughs> Bayağıdır hastaydım. 3-4 gündür video çekemiyordum. Şöyle şuradan devam edelim. Hadi hadi. Altında acaba, ay üstünde bir tane daha var mıdır? Yok. Acaba şunu da kırsak daha hızlı kırar mı diyeceğim, alakası yok. Lan. Az bir dakika. Bununla böyle çubuk yapıyorduk da. Şimdi hazır varken bir deneyeyim, aklıma bir şey geldi. Şunu şundan da alayım. Şunu şöyle koyunca tabi kazma geldi. Az bir dakika ya, şöyle tek taraflı koyunca da mı oluyordu? Ha, tek taraflı ya. Kürek de alalım. Balta nasıl yapılıyordu ya? Ay balta demişim. Demir makas. Balta var mı ya bu oyunda? Var mı ki? Aklıma gelmiyor. Bir dakika ya, kazmaya bakalım. Biraz daha hızlı mı kırıyor? Kırmıyor mu anlamadım. Bakarız şimdi. 3 saniyede. 4 saniyede. Bitmedi ki ya, nereye? Ben bir saniye için yalandan baltayı bitirmiyorum. Aslında çok kolay yapımı. Balta deyip duruyorum hala.
Aa, şu barakamı şöyle bir yere kursam şimdilik. Düz bir araziye. Aha şura ne güzel ya. Tam sanki bana göre al yap der gibi. Yani ilk başta şöyle küçük bir kulübe yaparız şuraya. Daha sonradan şuraya güzel bir ev yaparız. O zaman da bitiririz zaten. Ha, şurada hazır kumlar varken. Zaten kumlar kolay. Ama şimdi denize düşmeyelim. <laughs> Şimdi bir dakika. Şurada. Bura bizi ilgilendirmiyor. Şuralardan alalım. Hop hop hop. Su kaynağı yaptık. Cam yapmayı hatırlamıyorum. Fırında bir şeyler yapıyorduk. Fırında mı? Nasıl yapıyorduk unuttum. Ama şöyle dursun. Bununla işimiz yok. Ha bir dakika. Ya. He he, ondan hadi git. Evimizi biz buraya mı yapacaktık? Yoksa başka bir yere. Buraya. Şöyle şu köşeye doğru. Aa, ama önce şöyle şunları koyayım. Tohum. Tohumu böyle ekebiliyoruz mu? Ha, onu ekemiyoruz. Ağaçlarını ekebiliyorduk. Neyse kırmayayım. Olsun, sınırı böyle olsun. Ya tamam, iyice saçmaladı.
Of. Büyük oldu ya. Çok büyük olmasına gerek yok. Adı üstünde kulübe. Şu an şey düşünüyorum ya, kapı yapımı. Zombiler falan kapıyı açamıyor ama. Bayağıdır oynamıyorum survival modu. Hayatta kalma modu. Bir tane şey vardı, Creeper'dı herhalde. Patlatan. Vuruyoruz patlatıyor, vuruyoruz patlatıyor. Bitti. Hayır, düştüm. Bari içeri girseydik. Ya Allah. Kapıyı şöyle hemen şuraya yapalım. <clears throat> Bir kat daha git lütfen ya. Şimdi. Oo. Yün de bulamadım. Kaldım böyle. Şimdi zombiler de basacak. İlk bölümden ölüp rezil olmayalım. Ağaç da yok yakınlarda ya. Bu ne böyle? Güneş de battı, kaldım böyle. Şöyle yapalım. Oraya bir şey. Heh, kum. Kum. <laughs> Oh. Neyse şöyle idare etmelik bir şekilde. Tabi tabi. Şöyle şunları kapatsın bari. Şöyle bir şunları toplayalım ama bunlardan yapabildiğimiz bir şey var mı? Herhangi şöyle bir deneyelim, hiç bilmiyorum ama. Hop, hepsini birlikte alayım şimdi.
Yeter. Bir dakika ya, böyle bırakınca gidiyor mu? Sandık da yapamadık, böyle kaldı. Zombiler geziyor dışarıda şimdi. Gidiyor yavaş yavaş, hadi. Kaç dakika olmuş? 12 dakika olmuş. 55 saniye, 56, 57, 58 diye gidiyor. Zaten kulübe yapacağım. Bir de koyun bulup yatak yapacağım, o kadar. Bir dahaki bölümde fırın, cam kapı falan yaparız. Zaten 3. 4. bölümde de madene falan ineceğiz. Yatak olsaydı şimdi hemen. <coughs> Şöyle hepsini koy. Tabii makas da yapacağım. Koyun. Makas demeyeyim de hani koyun yününü yolan. Ne deniyor ona? Koyun yünü makası mı ne? İşte ondan yapacağım. Bir tane iki tane koyun bulup sürekli keseceğim. Yani <coughs> gördüğünüz gibi hala hastayım yani öksürüyorum. Özür dilerim. Dere. Deriyi giyebiliyoruz mu? <laughs> Şöyle koysam deri bir şey çıkar mı? Çıkmazmış. Çıkmasın zaten, işimize yaramaz. Şunları şöyle alayım. Bu dursun. Şu şurada. Bu da dursun. Bunlar. Hatta o da şöyle. Şunlar lazım bana. Tahta kürek demirini falan yapacağız. Hadi ya. Gidiyor. Kırdığım gibi zombinin yuvasına. <laughs> Nasıl diyeyim, yer altında yerine gidelim. <laughs> Oh, hıza bak.
Çiğ çiğ de yiyoruz. Ocak da var zaten. Cam yapmak için ocak gerekiyor da hatırlamıyorum ki. Kumlardan bir şey yapıyorduk ama cama dönüyordu. Işık taşı şimdi nasıl yapıyorduk? Kömürle. Ha, kömür bulmamız gerekiyor. İneceğiz zaten. Ya bir mağara bulup ya da kazarak hızlı hızlı. Ben bu videoyu burada durdurayım. Gündüz olunca geri başlatırım. Şimdilik görüşürüz. Evet arkadaşlar, geri geldim. <clears throat> Hemen şöyle dışarı çıkalım. Koyun bulmaya başlayalım. Haydi bak şimdi. Hepsi aşağı düşecek. Şunlardan da kurtulalım. Şöyle bir şey yapalım. Hemen hızlı bir şekilde ağaç bulalım. Ha, şurada var. Ya şimdi çıkacağım dışarı, tek bir iki tane olsa neyse. Halleder. Aa, orada zombi vardı. Hallederiz de. Hani grup grup hele örümcek varsa yandık zaten. Deliriyor gece gündüz pek bir şey yapmıyor ama gece görmesi yeter. Kudurmuş gibi. Kır kır kır.
Şöyle şunlardan. Ya hepsini birlikte almanın bir yolu var ama aklıma gelse. Şöyle bir yok zaten. Neyse dur, şunları atmayayım. Bir dakika. Şunu şuradan. Hem şunu al. Şöyle mi yapılıyordu kapı? Evet. Ama 3 tane değil tabi. Nasıl azaltacağım ben bunu? Böyle de değil. Şöyle mi koyacağız? Yo. Direkt 3 tane şu altları alsam. Ver 3 tane Allah'ım ya. Lazım olur. Şey nasıl yapılıyordu? Şöyle. Heh. Chest. Sandık. Durup dururken aklıma geldi kapı yapımı. Şöyle. Chest'leri. Böyle değil de heh, şöyle. Daha büyük oluyor. Chest'e koyacaklarımız. Şu kapıyı bir alayım. Böyle değil de. Kır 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 kır, hadi hadi hadi. Heh, şöyle. Şu geri kalan 2 taneyi de bırakalım. Şu tohumdu, kumdu falan. Şunları da bir birleştir. İp elime alayım. Aa. Bunun üstü böyle açık mı kalacak? Sanki kapatmaya şey var. Hemen hızlıca toplayayım geleyim. Yatak yine yapamayacağız, Allah kahretsin. İnşallah şuralarda falan koyun vardır ya, buralarda. Çok kötü duruyor. Cam yapımı ocaklaydı ama ya, onun için önce bir ocak gerekiyordu. Ben onu... Aha, tam benlik yer işte. Girerim birkaç bölüm sonra.
Ocak yapımını siz yokken yaparım da diğerleri. Hatta camları bile, evin camlarını, ocakları falan siz yokken ben onu bir yapayım. Sonrası zaten beni ilgilendirmez. Şöyle bir arayayım. Hop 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 kasma. Hadi hadi hadi. 22 dakika olmuş ya, hatta 23. 25. dakikada bitiririm artık herhalde. Hızlı bir şekilde, koyun da yok zaten, çatıyı yapıp biteceğim. Lan burada bir yer vardı, düşmeyelim içine. Heh, şura. Bir dakika ya. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle bir tane leker yapayım da ya gece çıktığımızda düşmeyelim. Hem unutmayalım. 8 tane tam 40 tane 48 tane var. Şu an. Son 25 dakikanın içindeyiz. Hayır. Eyvah, 25 dakikadan saniyede olsa uzun sürecek herhalde. Hadi. Orada ışık olsun. Oh, uzun, uzun sürmedi. Evet, burayı niye yaptım? Işık gelsin diye. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.